Arkadaşlar şimdi aramızda tabii misafirlerimiz de var stüdyomuzda. Kardeşimiz, ona da selamlarımızı iletmiş olalım. Zaman zaman programımıza geliyor kendisi. Şöyle demiş, buradan anneme, babama ve kardeşim Sebahat'a selamlarımı iletmek istiyorum. Annem babamın ellerinden öpüyorum. Sizden zalim gurbet istiyorum. Seslendirirseniz çok mutlu etmiş olursunuz beni. Umut Uğur. Umut. Biz de annene babana selamlarımızı iletmiş olalım. Ee, sen gurbette misin? Bunu genellikle
Evet, <laughs> gurbetçi istediğine göre galiba kardeşimiz gurbette.
evet, Diyarbakır'dan kendisi yaşıyor sanırım. Tabi burada gurbet sayılır. Ama genellikle bu eseri böyle Avrupa'da olan kardeşlerimize okuruz ama sen de gurbettesin. Ee, kimimiz Almanya'da, kimimiz Fransa'da. Zalim gurbet diyelim. Bizi de şu an tabi Avrupa'da da birçok gurbetçimiz bizleri takip ediyorlar şu an Avrupa'nın değişik bölgelerinde.
Evet.
Onlara da selamlarımızı iletmiş olalım. Ee, Dilek Hanım'dan rica edelim. Ee, şimdi bizi konserlerimizle alakalı, programlarımızla alakalı birçok kardeşimiz tabi sitemizden w w w nokta abdurrahman önül nokta net'ten ulaşıyorsunuz programlarınızla alakalı ama yine de menajerlik e, numaralarımızı bazen unutuyoruz vermekte. Konserlerinizde, programlarınızla alakalı bize ulaşacağınız numaralarımızı ekranımıza yansıtırsak Dilek Hanım e, seviniriz. Tabi buradan Fransa menajerim Kamil Köse İbiş, İbisoğlu'na da selamlarımızı iletelim. Yenge de hacdan döndü, hanım hacdan geldi. Allah kabul etsin diyelim.
Tamam.
Çocuklarına da selamlarımızı iletmiş olalım. Ee, ve Türkiye menajerimiz Hasbi Önül abime de selamlarımızı ilettim. Ve sayfalarımızın genel koordinatörü Mehmet Emin kardeşime de selamlarımızı iletmiş olalım. Ee, herkese selamlar diyoruz. Tabii bu arada e, Facebook sayfamızdan bizi takip eden yaklaşık dört yüz yirmi bin kişi e, bizi takip ediyor. Onlara da selamlarımızı iletmiş olalım. Sağ olsunlar gerçekten ilgi ve alakalarından dolayı takip ettikleri için Allah kendilerinden razı olsun. Sayfamızdaki herkese selamlarımızı iletmiş olalım. Arkadaşlar, zalim gurbet diyoruz. Kimimiz Almanya'da, kimimiz Fransa'da diyoruz ve tüm gurbette olanlara gelsin diyoruz. Ve siz.
Yıllardır katlandık zalim gurbete, bir sebebi vardır dayı, vardır elbette. Yoksulluğun derdi kardeş daha yürekte. Her birimiz ayrı ayrı düştük gurbete. Yoksulluğun derdi kardeş daha yürekte. Her birimiz ayrı ayrı düştük gurbete. Kimimiz Almanya'da, kimimiz Fransa'da, anayı babayı koyduk kardeş sılada. Uy, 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 zalim gurbet. Kimimiz Hollanda'da, kimimiz Belçika'da, anayı babayı koyduk dağlar ardında. Uy, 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 zalim gurbet.
Çırpına çırpına geldik bugüne, ah edip ağladık zamanla böyle. Her şey para pul değilmiş, demek tek çare. Sıla hasret ile yandık yaban ellerde. Kimimiz Almanya'da, kimimiz Fransa'da. Anayı babayı koyduk dağlar ardında. Uy, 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 zalim gurbet. Kimimiz Hollanda'da, kimimiz Fransa'da. Anayı babayı koyduk dağlar ardında. Uy, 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 zalim gurbet. Ne bir bayram günü gelen var, ne de soran var. Sahipsiz kaldı mezar taşlarımız oğul dön. Dön oğul gel. Sahipsiz kaldı mezar taşlarımız. Ne bir soran var, ne de arayan var. Gel oğul, dön oğul.
Evet, gurbetteki dostlarımıza, yurttaşlarımıza selamlarımızı iletmiş olduk. Onlar için de bir eser hediye etmiş olduk ve telefonumuz varmış, beklet. Hoş geldiniz Fatma Yiğin hanımefendi, Sivas'tan.
İyi. Evet.
Sefalar getirdiniz. Buyurun.
Nasılsınız Abdurrahman Bey?
Allah razı olsun. Sağ olun. Bu, bu akşam gazeteci yazar Ayşe Gölükçü hanımefendi ile birlikte evlerinize misafiriz. Zaman zaman sohbetler, zaman zaman ilahiler, hasbiyallah devam ediyoruz.
Evet.
Buyurun.
Evet. Ee, ben evde yoktum. Hemen geldim, programı açtım. O da bugün şansıma düştü. Her zaman arıyorum, arıyorum, ulaşamıyorum Abdurrahman Bey.
Eyvallah. Bugün diyorsunuz gelir gelmez açtım ve düşürdüm diyorsunuz. He?
Vallahi bugün şanslıymışım.
<laughs> Şans sizden yana güldü. İnşallah bizi takip etmeye devam edin. Her zaman takip ediyor musunuz? Her hafta izliyor musunuz?
Her, her zaman Abdurrahman Bey, her zaman arıyor, arıyorum, ulaşamıyorum. Daha önce bir aramıştım.
Eyvallah. Sağ ol.
O zaman da babam için ilahi istememiştim. Unutmuşum babamı söylemeyi. Babam da kırılmış. Tekrar izlemiş programı.
Babanıza olur mu bak babanız?
Evet. <laughs> Evet.
Evet.
Eş, eşim ve çocuklarım için istemiştim o zaman. Bu sefer babam ve annem için isteyeceğim.
Peki. Ailenize, tüm sevdiklerinize gelmiş olsun.
İnşallah Abdurrahman Bey.
Ee,
E, Abdurrahman Bey, Sivas'a gelmeyi hiç düşünmüyor musunuz? Hiç konseriniz falan olmuyor.
e, Sivas'a çok geldim. Gelmediniz mi hiç programa?
Programa ben on sene önce gelmiştim. Bu sene işte düğünde görüşmüştük. Tamam.
İki, iki sefer <laughs> geldim diyorsunuz.
Hiç. <laughs> Evet, evet.
Aslında en çok sık geldiğim e, yerlerden bir tanesi Sivas. Sivas, ya,
Vallahi ya benim haberim olmuyor, bilmiyorum.
e, Radyo Güneş, <laughs> Radyo Güneş'i takip ederseniz ona da selamlarımızı iletmiş olalım. Radyo Güneş'in vesilesiyle gelmiştik Mustafa Bey ve sevgili Mehmet Emin'e de bir kez daha selamlarımızı iletelim.
Evet.
Peki, İnşallah yakın zamanda Sivas'a geliriz, oldu mu?
Evet, inşallah. İnşallah bekliyoruz Abdurrahman Bey.
Geceniz hayır olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ee, bir Turnalar diye bir eseriniz var ya.
Hangisi?
E, turnalar diye de tam hatırlayamıyorum ki. Ya da e, bu da gelir bu da geçer diye bir var.
Bir çift tur. Bu da gelir, bu da geçer ağlam. Hadi bakalım onu okuruz.
Evet, evet.
Tamam, tamam, tamam.
O, oldu Abdurrahman Bey, iyi hayırlı yayınlar.
İyi geceler. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Ee, tabii bu eseri de en azından e, göndermiş olalım. Tabii biz aslında konuk almıyoruz. Normalde siz bu bağlamda e, sevgili e, daha önce bir sanatçı dostum e, Yusuf Harputlu'yu almış olduk.
Evet, evet, evet. Teşekkür ederim. Çok güzel oluyor. Biz de istifade ediyoruz.
Bir de sizi almış olduk yani bu bağlamda.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
E, iyi ki de geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
E, arkadaşlar o eseri de seslendirelim. E, bu da gelir, bu da geçer. Sizdeyiz yine, evet. Evet.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama dost. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama dost.
Her can ermez bu sırra. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Koyun oldum, ağladım ardım sıra. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Koyun oldum, ağladım ardım sıra. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.